Merhaba arkadaşlar, size oyuncakları tanıtacağız.
Arkadaşlar. Evet. Oyuncakları tanıtacağız.
Önce şu oyuncağımızı tanıtacağım. Sen tanıtmak istiyorsan.
İstiyorum. Bunun böyle kolları hareket ediyor.
Elbet.
Bacakları da böyle.
Bir de bu oyuncağımızı da şimdilik göstermiş olalım.
Bu da böyle.
Evet.
Kameraman çok ciddi.
Bu.
Kameraman işte.
Ve şimdi bir tane bir canavar oyuncağımızla başlayalım. Bakın. Ağzı açılıyor. Aslında bu Batman'li satılmıştı. Pomolon'dan aldık ama Pomolon'da pek satılmıyor artık. Bir de Ghost Spidey'i az gösterdik.
Bizim uçağımız aslında on dokuz otuz beşti.
Biraz daha görmek istiyorsanız
Sonra Murat'a iki üç gün önce mesaj gelmiş. Uçağımız on sekiz saati değişti. on sekiz on beşe alındı diye.
yani gördüyseniz kenara koyacağım.
Hmm.
Boştu bir de yani uçak bayağı boştu.
Aslında niye erken almışlar ki Murat'ı?
Ve kaptanımız
Herhalde iki tane boş uçağı tek uçak yaptılar galiba.
Geçiyorlardı. Hmm.
Hmm.
Çünkü ara ara
Bir tanesini şey yapıyordu
Bunun yine
boşluklar bile vardı.
çünkü.
kolları hareket ediyor.
İptal yazıyordu bir tane uçak.
Hayır, bazısı kendisini ona göre işten çıktığına göre ayarlıyor ya
Bacakları hareket ediyor.
Joker'li
mesela.
Sadece
işte.
E tabii benim mesela on dokuz otuz beşte olunca hani çok
kolları, kafası böyle hareket ediyor.
Sen öyle
erken çıkmam gerekmiyordu. Ben
Bu da var.
öğleden oradan da çalıştın.
bugün ikide çıktım.
Bu da böyle.
ikide çıktım.
İşte Joker.
Bugün Serap geldi yanıma, Aliye diyor okuldan diyor dokuzda ayrıldık diyor. dokuza kadar diyor
Hmm.
Ve en ve bu oyuncağımıza geldik.
sandık işine diyor o kadar diyor zorlandım ki diyor. On iki defa görev almış.
Hmm.
Evet.
Zarflar diyor eksik çıktı diyor. Birisi diyor zarf almış götürmüş diyor.
Kolları hareket ediyor.
Ne yapacağımızı diyor bilemedik diyor.
Evet.
Öyle durumdan ki hakim arıyorsun.
Bacakları.
Hani hakim ne
Bu bacağı.
Bir de biraz adi
derse onu yapıyorsun.
Bu kolu da.
İşin içinden çıkamadığın zaman.
çıktı bize.
Oraya gitmişler, orada kuyruk beklemişler.
Bu da kafası da hareket ediyor.
On buçuğa diyor geliyordu diyor eve geldiğinde diyor.
Ve en
Hmm.
Altıda çıkacak diyor, on buçukta evde.
seveceğiniz oyuncağa geçiyoruz.
bin iki yüz elli lira para veriyorlarmış başkana.
Spike.
Evet.
Başkana bin iki yüz elli. İyi.
bin iki yüz elli.
Bu da
İyi. Kısa günün kârı yani.
E şimdi iki hafta sonra gene olacak.
Burada oturacağına.
İki hafta sonra gene olacak.
Bunun eklemleri böyle
Gene başkanlar aynı başkanlar devam edecekler.
Dünyanın parası değil mi?
hareket ediyor.
Keşke ilk turda bitseydi.
Dünyanın parası.
Şöyle
Tabii canım.
Dün onu hesapladık.
eklemleri.
Biz en az altı yüz
Kol
elbet.
milyon falan hani sandık görevlilerine ve bir sınıfta
eklemleri de böyle.
Bakın eğer buradan
üç öğretmen mi vardı?
Kafası
alırsanız kanatlarını
Üç görevli mi vardı sınıfta?
hareket
buradan
Üç görevli bir başkan, dört
etmiyor.
Ee,
takacaksınız.
galiba, değil mi?
Bir de
şey olmuyor.
Kafası da
Başkan,
böyle takmanız
hareket ediyor
başkan
lazım.
böyle.
her sınıfta bir başkan bir memur oluyor.
Ter, buradan ters takılmaz.
Onlar para alıyor. Diğerleri iki kişi oluyor.
İki kişi. Ha, iki kişi.
Diğerleri şey e, her partiden bir tane şey oluyor.
Böyle.
Müşahit oluyor.
Nöm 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 nöm.
Müşahit oluyor. Onlar müşahit oluyor. İki kişi görevli oluyor.
Görüşürüz
İki görevli var.
Ben
Yani İstanbul'da iki
arkadaşlar.
yanlış yaptığım için
Görüşürüz.
görevli.
tekrar
Ama okul
Yarınki
seçim yapılmıyor.
binasında.
videomuzda yine karşınızda olacağız.
Ha, ama geçti ki milletvekili seçimi olmayacak ki.
E, evet arkadaşlar.
Sen Kılıçdaroğlu'na bastın mı?